Adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Yeniden Refah Partisi Merkez Yürütme Kurulumuz Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan Başkanlığında Filistin özel gündemi ile toplantısını gerçekleştirmiştir. Değerli arkadaşlar, Filistin topraklarında, özelde Gazze'de yoğunlaşan saldırılar katliamdan soykırıma doğru evrilmektedir. Dün gece Gazze'de El Ehli Hastanesi'ne yapılan çoğu çocuk ve sağlık çalışanı 500'den fazla insanın ölümüyle sonuçlanan menfur saldırı soykırım iradesinin somutlaşmış halidir. Bu Siyonist soykırımın mimarı İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'dur. 100 yılın Hitler'i olan Netanyahu suçlu olarak uluslararası hukuk önünde yargılanmalıdır. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve İngiltere katliamdan soykırıma dönüşen savaş suçlarına gözcülük ve sözcülük yaparken İslam dünyası kınamadan öteye geçmeyen tepkisizliğiyle maalesef hayretle izlenmektedir. Arap Ligi ve İslam İşbirliği Teşkilatı'na sesleniyoruz. Gazze'li masumlar, siviller ve çocuklar bir yandan katlediliyor, öte yandan susuzluktan kırılıyor. Siz de artık somut ve net adımlar atın. Petrol vanalarını kapatın. Doğal gaz vanalarını kapatın. Gazze'li çocukların katledilmesine, susuzluktan kırılmasına, 100 yılın en büyük savaş suçunun işlenmesine karşı kayıtsız, tepkisiz ve sessiz kalmayın. Zaman kazanmak için değil, sonuç almak için somut adımlar atın. Tepkinizi zamanında sert ve etkili bir şekilde gösterin. Hedef sadece Filistin ve Gazze değil. Bugün sıra Gazze ve Filistin'de. Yarın sıra size gelecek. Kendi hükümetimize de sesleniyoruz. Amerika Birleşik Devletleri savaş gemilerinin destek ve gözetiminde yüzyılın en büyük sivil katliamı yaşanıyor. Bu katliama sessiz ve duyarsız kalmayın. İncirlik ve Kürecik üslerini kapatın.
Batı medyasında ve diplomasisinde ateşkes demek yasak. Uzlaşı demek yasak. Savaşı durdurun demek yasak. Tarafları itidale, uzlaşıya çağırıyoruz demek yasak. Diplomasinin kapıları açılsın, görüşmeler başlasın demek yasak. Müslüman halklara ve vicdanını yitirmemiş tüm insanlığa sesleniyoruz. Vicdan, adalet, merhamet, hak, hukuk, insanlık namına ne varsa yerlerde sürünüyor. Bugün bu şartlarda vicdanını yitirmemiş tüm halklar ve Müslümanlar duyarlılık göstermek zorundadır. Bu katillerin en büyük korkusu parayı ve pazarı kaybetmektir. Saldırganların, katliamcıların, savaş ve soykırım suçu işleyenlerin bilinen mallarını ve markalarını boykot edin. Gazze ölüyor. Sadece çocuklar ve kadınlar değil, Gazze'de insanlık ölüyor. Susuzluk, ilaçsızlık Gazze'yi her geçen gün daha da öldürüyor. Yeniden Refah Partisi olarak Gazze halkının çaresizliğine, susuzluğuna, ilaçsızlığına karşı somut bir çıkış yolu öneriyoruz. Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan'ın imzasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na başvurumuzu yaptık. Türkiye'nin girişimleriyle Gazze'ye Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gözetiminde denizden insani yaşam koridoru açılmalıdır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, deniz kuvvetlerimizin gözetiminde açılacak insani yaşam koridoru Gazze'nin hayata tutunması için, masum sivillerin ve çocukların ölümünün durdurulması için, susuzluğun, çaresizliğin ve ilaçsızlığın bir nebze giderilmesi için kaçınılmazdır. Elbette ki bu karar Birleşmiş Milletler'le sağlanacak mutabakata ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkarılacak tezkereye bağlıdır. Türkiye insani yardım koridorunun açılması konusunda zaman yitirmeksizin inisiyatif almak durumundadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne başvurumuzu içerir belgeyi burada sizlerle paylaşıyorum.
Genel Başkanımızın imzasını taşıyan bu başvuru Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teslim edilmiş durumdadır. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nin, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu talebi hızlı bir şekilde değerlendirmeye alması, Gazze'nin yaşama tutunması için kaçınılmaz bir zorunluluk olarak önümüzde bulunmaktadır. Değerli basın mensupları, sözün bu noktasında tarihin sayfalarına gidiyor ve Filistin hassasiyetimizin bugüne özgü değil, tarihin tüm zamanlarını bizlere özgü değil, tarihin tüm şahsiyetlerini kapsayan eşsiz bir hassasiyet olduğunu vurgulamak istiyorum. Yeniden Refah Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Doğan Bekin'in Başbakanlık Cumhuriyet arşivlerinden bulup çıkarmış olduğu bir belgeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Dönemin Dahiliye Nazırı imzasıyla Başbakanlık arşivlerine sevk edilmiş olan bu belgenin günümüz Türkçesiyle ifade ettiği anlamı sizlerle paylaşıyorum. Bombay Chronicle gazetesinin 27 Temmuz 1937 tarihli nüshası. Bu nüshada Türkiye Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal'in bir beyanatına yer veriliyor. Bu beyanatında belgenin aslının bir sureti burada. Gazi Mustafa Kemal diyor ki, Kemal Paşa Avrupa'yı ihtar ediyor. Filistin'e el sürülemez. Türkler mukaddes topraklarda yabancı tahakkümüne tahammül etmeyeceklerdir. Binaenaleyh şunu söylemek istiyoruz ki buraların Avrupa emperyalizminin oyun sahası olmasına müsaade etmeyeceğiz. Avrupa'nın bu mukaddes yerlere temellük etmek için atacağı ilk adımda bütün İslam aleminin ayaklanıp icraata geçeceğine şüphemiz yoktur. Gazi Mustafa Kemal, Türkiye Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla İsrail'in Siyonist planlarının gereği olan işgal ve katliam siyasetini biz Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti olarak topyekün reddediyoruz. Söz konusu Gazze ve Filistin ve buradaki insanlık suçları olduğunda Türkiye'nin tüm kesimleri, partileri, sivil toplum örgütleri ve insanlarımızın tamamı tek yumruk halinde Filistin halkıyla dayanışma içerisindeyiz. Cumartesi günü Konya'da gerçekleştirdiğimiz mitingle duyarlılığımızı toplumla paylaştık. Yine İstanbul'da başka siyasi partiler tarafından düzenlenmiş olan Özgür Filistin mitinglerine katılım sağlayarak Filistin siyasetinde particiliğin, ayrımcılığın, tefrikanın olmadığını Türkiye'ye ve dünyaya gösterdik. Bugünden sonra da Yeniden Refah Teşkilatları olarak parti binalarımızda, illerin ve ilçelerimizin cadde ve meydanlarında duyarlılığımızı görsel paylaşımlarla, hissiyatımızı vatandaşlarımıza aktaracağımız paylaşım ve yaklaşımlarla ortaya koymaya devam edeceğiz. Bugün insanlık namına, hak, hukuk, adalet, vicdan ve merhamet namına sadece Müslümanları değil, vicdanlı bütün insanlığı Filistin halkıyla, Gazze halkıyla dayanışmaya davet ediyoruz. Yüzyılın Hitler'i olan Netanyahu'nun soykırım politikaları karşısında direnmek bütün insanlığın öncelikle ahlaki, insani, vicdani ödevidir. Tarihteki tüm soykırım girişimlerini dinine, milliyetine, etnisitesine bakmadan reddetmiş olan bir toplumun vicdanını seslendiriyoruz. Dinine, milliyetine bakmaksızın hangi ırk, hangi kavim, tarihin hangi döneminde bir soykırıma, toplu katliama maruz kaldıysa Anadolu insanı, bizim aziz milletimiz devletin kapılarını, topraklarını, yurdunu ve bağrını soykırıma uğrayan mağdurlara tarihin her döneminde açabilmiş olan bir millettir. Ve Türk milletinin soykırımlar karşısındaki net, mert, insani, hukuki, ahlaki ve vicdani durumunu en iyi bugün İsrail'i yöneten savaş kabinesi bilmektedir. Ama bu bir savaş değil, işlenen savaş suçudur. Karşıda masum insanlar, teknolojik ilerlemeyi yakalamış bir ülkenin savaş silahları karşısında can siperhane mücadele vermeye çalışıyor ama maalesef yüzlercesi, binlercesi katlediliyor. ABD Başkanı Biden'ın sizinle beraberiz şeklindeki açıklamasını da kınıyoruz, reddediyoruz. Hastaneye yapılan saldırıyı bile Siyonist yalanların bir argümanı haline getirdiler ve bu saldırının İsrail tarafından değil Gazze içinden yapıldığını iddia edecek kadar küçüldüler.
Söyleyeceklerimiz bu merkezde. Değerli basın mensupları, biz dayanışma halinde olmaya, hukuku ve vicdanı savunmaya, Filistin halkının sesini dünyaya duyurmaya gayret edeceğiz, çaba göstereceğiz. Temennimiz bir an evvel bu savaşın, soykırımın durması, Gazze'nin bir nefes alması ve savaş suçlularının Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanmasıdır. Teşekkür ediyorum. Varsa sorunuz alabilirim. Teşekkürler, sağ olun arkadaşlar.